Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli misafirler, Pendik Karadenizliler Derneği iftar programına teşriflerinizden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ayrılmakta acele etmeyelim çünkü protokol konuşmalarından sonra sema gösterimiz var. İki değerli semazen hocamızdan güzel bir sema gösterisi sunacağız. Bizler hoş geldiniz dedik ama bu asıl program sahibinin hoş geldiniz demesinin yerine tutabilir mi? Tabii ki tutmaz, mümkün değil. Pendik Karadenizler Derneği Başkanı Sayın Emin Koca Beyefendi buraya davet ediyoruz. Buyurunuz efendim.
Selamünaleyküm. Sayın Belediye Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, Büyük Birlik Partisi Belediye Başkan Yardımcım, Samsun Yakakent Dernekler Federasyonu Başkanım, Samsun Yakakent Dernekler Federasyonu Yönetim Kurulu üyeleri, Pendik AK Parti İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, Belediye Meclis Üyesi adaylarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce Kadir Gecenizi ve Ramazan Bayramınızı şimdiden kutluyor. Ülkemize ve tüm insanlığa huzur, hoşgörü ve barışı getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Ramazan, İslam'ın rahmetini, hakkaniyetini ve ibadetini, bilgi ve erdemle bütünleşmiş ahlakını tüm insanlığa anlatan kutsal bir aydır. Her insan içtenlikle kendisiyle yüzleştiği, kendisini yenilediği, iç dünyasını temiz tazelediği ve her insanlığı daha iyiye taşımak üzere gelen bereketli bir aydır. İnsanlar arasında dayanışma ruhunun, yardımlaşmanın ve kalp birliğinin pençeleşmesine vesile olan Ramazan ayı, sahip olduğumuz nimetlere şükretmemizi ve bu nimetlere sahip olmayan ihtiyaç sahiplerini kendimizden önce düşünmemiz gerektiğini bizlere anımsatır. Ramazan sevgidir. Ramazan samimiyettir, paylaşımdır. Bizler birbirimize tebessüm etmeyi unutmadan, birbirimizi kırmadan, birliğimize saygı ve hoşgörü göstererek bu mübarek ayın gerçek amacına ulaşmasını sağlayabiliriz. Unutmayalım ki birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuz müddetçe her geçen gün daha güçleneceğiz.
Bu duygularla sözlerime son verirken bu güzel akşama sizlere aynı sofrayı paylaştıktan dolayı mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz diyor, sizlere saygılarımı sunuyorum. Pendik Belediye Başkanımıza derneğimize verdiği katkılardan, desteklerden dolayı da teşekkür ediyorum Ahmet Başkanımıza. Teşekkür ederiz başkanım.
Dernek Başkanımız Emin Koca Beyefendi'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi de Pendik Belediye Başkanımız Ahmet Cinli abimizden birkaç kelam istirham ediyoruz. Takdirleriniz, alkışlarınızla tabii ki.
Çok değerli dernek başkanımız, dernek yöneticilerimiz, Büyük Birlik Partisi'nin belediye başkanı adayı, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, çok değerli Pendikli hemşehrilerim, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. İftar programımızın hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu mübarek ayın manevi atmosferi içinde inşallah tutmuş olduğumuz oruçlarımızı Cenab-ı Hak kabul etsin. Bu hakikaten maneviyatı yüksek olan ayda gerçek bir mümin olarak bu ayı idrak etmeyi, Kadir Gecesi'ne ulaşmayı ve bayrama da hep beraber ulaşmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tabii biz bu ortamlarda rahat bir şekilde elhamdülillah iftarımızı Ramazan ayımızı geçirirken dünyanın birçok beldesinde Müslüman coğrafyada özellikle Müslüman kardeşlerimizin çok zor şartlarda Ramazan ayını geçirdiklerini maalesef görüyoruz, üzülüyoruz, biliyoruz. Onları da dualarımızda eksik etmemenizi özellikle istirham ediyorum. Allah onlara da inşallah güç, kuvvet ve muzafferiyetler nasip etsin. Zor şartlarda Ramazan ayını oruçlarını tutuyorlar. Allah onlara kolaylık versin inşallah. Bizim de dualarımızı buradan ortaya göndermiş olalım. Çok değerli hemşehrilerim, tabii bir atmosferin, seçim atmosferinde içindeyiz. Bu atmosfer içinde çok yakın bir zamanda inşallah 31 Mart'ta seçimler olacak. Bu seçimlerde de, bu seçimlerin de ülkemize, Pendik'imize, İstanbul'umuza hayırlar getirmesini diliyorum. Tüm aday kardeşlerimize başarılar diliyorum. Allah o hepsinin gönlüne göre versin inşallah. Hayırlı bir süreci hep beraber götürmüş olalım. Ama şunu efendim ifade etmek isterim. Ben 5 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Bu 5 yıllık belediye başkanlığı sürecimizde elhamdülillah yatırımlarımızla, eserlerimizle ve özellikle sosyal yardımlarımızla İstanbul'da öne çıkan bir belediye konumundayız. Şunu ifade etmem lazım. İstanbul'da 5 yıldan beri yatırım noktasında en fazla yatırım yapan belediye olma konumumuzu sürdürüyoruz. Yani bütçemizin %45'ini yatırımlara ayıran bir belediyeyiz. Yine aynı şekilde sosyal yardımlar konusunda İnsanlarımızın, özellikle Pendik'te yaşayan kardeşlerimizin, ihtiyaç sahibi insanlarımızın ihtiyaçlarının giderilmesiyle ilgili yapmış olduğumuz sosyal yardımlar yine İstanbul'da en fazla sosyal yardım yapan belediye kurumlarımızdan bir tanesiyiz. Kaldı ki bütçemizin yine %8'ini bu sosyal yardımlara ayıran bir belediyeyiz. Diğer belediyelerde çok daha az oranlarda bu pay ayırmasına rağmen biz Pendik ölçeğinde bu konuda da öncü bir belediye olmanın gururunu hep beraber yaşıyoruz. Gönül isterdi ki tabii bu ihtiyaçlar olmasın ama ihtiyaç sahibi insanlarımızın bu ihtiyaçlarının mutlaka giderilmesi lazım. Bu konuda da gayretlerimizi göstermeye çalışıyoruz. Tabii biz her ne kadar bu 5 yıllık süre zarfında İstanbul'daki belediyeler arasında, ilçe belediyeler arasında en fazla yatırım yapan belediye olmamıza rağmen bizim bütçe imkanlarımız sadece işte %45'ini ayırabiliyoruz ve toplamda da 8 milyar 750 milyon liralık bir yatırım ayırdık. Ama özellikle büyükşehir ilçesi olan yerlerde Büyükşehir Belediyesi'nin almış olduğu paylar ilçe belediyelere de adil bir şekilde dağıtılması gerekiyor. Çünkü merkezi yönetimden büyük şehirlere bu paralar, bu gelirler bu yüzden veriliyor. İlçenin konumuna göre, yüz ölçümüne göre, ihtiyaçlarına göre o yatırımların ilçelere yapılması lazım. Ama maalesef bu geçmiş olduğumuz 5 yıl süre zarfında bu yardımlardan yeteri kadar faydalanamadığımızı net bir şekilde altını çizmek isterim. Kaldı ki bizim devam eden projelerimiz vardı. O projelerin bile bitirilmesinde hakikaten çok ciddi sıkıntı çektiğimizi, çok büyük zorluklarla bu projeleri bitirdiğimizi ifade etmek isterim. Buna rağmen biz 2019 senesinde değerli kardeşlerim, Binali Bey Büyükşehir Belediye Başkanı adayı gösterildiği zaman biz kendisiyle oturup konuştuğumuzda Pendik'e yapılacak olan yatırımlara şöyle bir alt alta topladığımızda bugünkü rakamlar itibariyle söylüyorum, bize 60 milyar liralık bir yatırım gelmesi gerekiyor. Yani geçtiğimiz 5 yılda Büyükşehir bizde olsaydı 60 milyar liralık yatırım Pendik'e gelecekti. Ama maalesef bu yatırımın gelmediğini görüyoruz. Şimdi aynı görüşmelerimizi Murat Kurum Başkanımızla görüştük. Oturduk, konuştuk. Pendik'e yapılması gereken yatırımları, gelmesi gereken yatırımları tekrar gözden geçirdik, tekrar mutabık kaldık. Şimdi inşallah bu önümüzdeki 5 yıl içinde Murat Kurum Başkanımız Büyükşehir Belediye Başkanı olursa, ki Allah'ın izniyle olacak, yine 2019 senesinde mutabık kaldığımız projelerin üzerine de yenileri eklemek suretiyle birçok projeyi, birçok yatırımı inşallah Pendik'e getirmiş olacağız. Biz nasıl geçmiş 5 yılda en fazla yatırım yapan ilçe konumumuzu devam ettirdiysek, bu önümüzdeki 5 yılda da bu yatırım sürecimizi devam ettirmek istiyoruz. Buna göre tahminimiz 5 yıllık süre zarfında Pendik Belediye bütçesinden 20 25 milyar liralık civarında bir yatırımı Pendik'e kazandırmış olacağız. Yine Murat Kurum Başkanımızla görüştüğümüzde rakamsal olarak ifade etmek gerekirse yaklaşık 70-75 milyar liralık bir yatırım önümüzdeki 5 yılda Pendik'e gelecek. Yani toplamda değerli kardeşlerim, bu önümüzdeki 5 yılda eğer büyükşehir biz alırsak, ki alacağız Allah'ın izniyle verirse, Pendik Belediyesi ile beraber toplamda 100 milyar liralık yatırım yapacağız. Bu 100 milyar liralık yatırım nedir biliyor musunuz değerli arkadaşlarım? Pendik'in çehresinin değişeceğinin işaretidir. Pendik'in inşallah ulusal ve uluslararası düzeyde çok daha bilinir, çok daha görünür hale gelmesini sağlayacak bir yatırım miktarıdır. İnşallah bu yatırımları önümüzdeki dönemde daha fazla insanlarımızın yaşam kalitesini artırıcı ve her türlü konforunu artırıcı noktalarda olması ile ilgili çalışmalarımızı, projelerimizi hazırladık. İnşallah 31 Mart itibariyle seçimleri aldığımız andan itibaren 1 Nisan itibariyle bu projelerimizi devreye almaya başlayacağız ve önümüzdeki 5 yılı Pendik'in İstanbul'un parlayan yıldızı olmaya devam ettireceğiz. Ben bu konuda sizlerden dua ve destek beklediğimi özellikle istirham ediyorum. Bu noktada gayret istiyorum. Son 14 gün kalan sürede hakikaten bize bu konuda yardımcı olmanızı diliyoruz. Dua etmenizi istiyoruz. Tabii siyasi partilerimizin adayları da burada. Onlar da var. Diğer arkadaşlarımız da var. Tabii herkesin gönlüne göre versin. İnşallah onlar da hayırlı bir süreci beraber tamamlarız ve 31 Mart'ta kazanan Pendik olur, kazanan İstanbul olur diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Başkanım nasılsınız? Çok teşekkürler. Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar. Yarışta da başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Hatırladınız değil mi? Hadi bakalım. Zafer şarkıları söylemeye devam edeceğiz. İnşallah. Evet. Devam edin. Allah'a emanet.
Fotoğraf alalım. Başkanım bir fotoğraf alalım. Evet. Bir şey, başkanla. Sen de öyle alalım.
Bir dakika ben eksiğim başkanım.
Evet. Evet. Pardon. Evet. Tamam. Evet, pardon.
Evet. Pardon. Başkanım kapattı. Bir de buraya bakıyoruz. Evet. Evet. Pardon bir saniye. Gel kızım şöyle. Şazım Hanım. Oraya bakın oraya.
Pendik Belediye Başkanımız Ahmet Cin abimizin teşriflerinden dolayı bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet.
Allah ondan razı olsun. Yolu bahtı açık olsun. Değerli misafirler, protokol konuşmalarından sonra sema gösterimiz var. Şiddet ve hararetle sema gösterisini izlemenizi tavsiye ediyoruz. Lütfen ayrılmayalım. Bir plaka anonsumuz var. 34 Edirne Niğde Diyarbakır 600. 34 Edirne Niğde Diyarbakır 600 plakalı araç sahibi, acil bir durum mevzu bahis, aracınızın başına gidebilir misiniz?
Yarın geliyorsun değil mi?
Geliyorum. Evet çekelim. Başkan burada. Gel Ömer. Evet. Gel Ömer. Oraya bak, oraya bak, oraya. Evet buraya bakın bir de. Evet. Başkan. Ömer gel. Heh. Dur. Evet. Ablam.
Çektik başkanım.
Nasılsın, iyi misin? Bekle, bekle.
Burada canım başkanım.
Bir bekle. 15 bekle.
Pardon, pardon. Pardon. Bir saniye dur. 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 Beraber. Dur şey başkanım. Pardon gel Ömer.
Bay bay Çin abi. Çin abi bay bay. Çin abi.
Mevlana'mız yine bir şöyle buyurdu. Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörülülükte deniz gibi ol.
Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol dedi Mevlana Hazretleri. Allah ondan razı olsun. Takdirler alkışlarla gelebilir tabii hocalarımıza.
Semazen hocalarımıza şimdi eşlik edecek eser padişahlarımızdan Sultan 3. Murat Han'a ait bir şiir. Sultan 3. Murat Han şöyle dedi. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim gafletten uyan. Azrail'in kastı canadır inan. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Sultanımızı rahmetle minnetle anıyoruz. Kıymetli Semazen hocalarımızı takdirlerle, alkışlarla uğurlayalım. Yolları bahtları açık olsun. Allah onlardan razı Eyvallah. Derneği bundan tam 10 yıl önce kuruldu. Ve kurucu başkan aramızda. Kurucu başkan Lokman Altaylı abimizi burayı istirham ediyoruz bir sohbet için. Pendik Karadenizler Derneği adına tekrardan teşekkür